Son bulduğu tüm insanlığın dil, din, renk, ırk, cinsiyet farkı olmaksızın yaşamın her alanında eşit, özgür, insanca ve adil yaşadığı bir dünya bugün de bir özlem olarak varlığını sürdürüyor. İnsanlık tarihinde sağlanan yaşamda büyük tahribatlar yaratıp insanı yalnızlaştırıyor. Bireyi kendi emeğine, kimliğine, toplumuna ve doğaya yabancılaştırıyor. İşte emeklerin toplumsal birliktelik anlamına gelen her türlü örgütlüğü etkisizleştirme ve dağıtma çabasına karşı ortak mücadele ve dayanışma ruhunu yeniden kurmak iktidara ve sisteme karşı direnişin en önemli adımıdır. Egemenlere karşı verilen mücadeleleri birleştirmenin, ezilen ve sömürülenlerin birbirine karşı kullananların önüne geçeceği biliyoruz. Sorunlarımızın birbiriyle ilişkili olduğunun bilincindeyiz. Birimizin haksızlık yaşandığı bir yerde hiçbirimizin özgür, eşit olamayacağının farkındayız. İşte partimiz ilham veren insanlığın bu evrensel ve yerel mücadeleleri ve edilen deneyimleridir. Emeğin ve ezilenlerin kurtuluşu için, özgürlük, barış ve adalet için mücadele eden güçlerin birliğinden oluşan partimiz, insanlığın sınıfsız, sınırsız ve sömürüsüz bir dünya ulaşacağına inanır. Üzerinde yaşadığımız ve tüm sömürü aygıtıyla birlikte inkarın, baskının, asimilasyonun emek egemen olduğu topraklarda ise emek mücadelesinin önündeki tüm engellerin kaldırıldığı, halkların ve inançların özgür olduğu, kadın erkek eşitliğinin yaşadığı demokratik bir halk iktidarına hedefler ettik kimliğe, kültürü, dili ve diniyle tek tip Türk milleti dayatmasına karşı çoğul farklılıkların eşit ve gönüllü beraberliğine dayalı bir toplumsal yaşama özgürlükçü.